Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video, yeni bir gün, yeni bir ben işte. Her şey yeni. Evet hocam, dünkü biyolojiden yarım kalmıştı hani. Onları yaptım biraz. Daha var tabi da yarına biter belki veya cumartesiye kalır. Biyotik güzel bir kaynak. Yani hoş, beğeniyorum ben. Güzel yani. Benim zaten tek anladığım ders sayısal da biyoloji. Öbür- Öbürleri çöp. Öbürlerini sevmiyorum. Buradan da işte şu an konu çalışıyorum. Birazcık daha tekrar yaptım. Bazıları, bazı konularda da eksik vardı. Eksiklerin bir kısmını buraya yazdım. İşte karotenoidler filan, denitrasyon. İşte böyle şeyler. Yani bunları siktir edin. Çok önemli değil. Neyse hocam, bugünün bombası A Y T matematik. Bizim sınav sonucu açıklanmış. Vallahi bok gibi almışım var ya böyle. Ama umursuyor muyuz? Siktir et, çok önemli değil. Ben olmasaydı ben sikime takardım. Ne umursayacağım ya. Üf. Boş işler ya. Neymiş? Düşük almışsam da çok umursamayın. Siz de umursamayın çok fazla. Daha çok çalışın, belki daha yüksek alırsınız. Öyle hocam. Bugün bok gibiydi. Vallahi rezaletti yani. Hele okulda şey aldım ya. Matematik sınavının sonucunu öğrenince daha da boktanlaştı gün. Yani artık kafam bulandı zaten, baksana ne izliyorum ya. Şöyle bir yaklaştırayım. Bir de tatlı test izliyorum. Kafayı yedim iyice. Vallahi. Yani kısacası rezalet bir gündü. Ben buradan hiç türev çözmedim. Yani türev çözmüşsem de bir iki test falan çözmüşüm. Şöyle göstereyim hatta bak. Limitten çözdüm. Ben bunları biliyorum filan ama sonra sınavdayken unutuyorum hepsini ya. Vallahi hiç bırakmama gelmiyor sınavdayken bunları. Ben mal gibi kalıyorum sınavda. Bak burada üç dört tane test çözdüm. Dördüncü testte öyle başladım. Birkaç tane sorusunu çözdüm. Şöyle. Yok lan hiç çözmemişim ki burada. Hep çözmeye çalışmışım, çözememişim. O kadar ötürü, oturup malım işte. Çok da umursamamak gerekiyor böyle şeyleri. Umursarsan niye? Umursarsan ne olur? Umursamış olursun. Hatalarından ders çıkartırsın belki. Veya ne bileyim motivasyon düşer. Hiç ders çalışmazsın dersin. Sikeyim böyle hayatı filan dersin. Saat bu arada şu. Saat bak göstereyim size saat. Şöyle bak. Saat gecenin on ikisi video çekiyorum. Ben de oturup işsizim yani. Vallahi bugün pek bir şey yapmadık. İşte biyoloji yapmaya çalışıyorum. Daha biyoloji bitmedi. Bakalım yarın da biyoloji yapacağım. Biyoloji bitireceğim. Yani biyoloji bitireceğim derken şurayı, şu, konu, şu konuyu bitireceğim yani. Nerede o konu? Ee, şunu enerji dönüşümlerini komple bitireceğim. Bunları bitirdikten sonra <coughs> bunları bitirdikten sonra e, bir biyolojiye bir tek ara vermek gerekiyor.
Tatilde özellikle T Y T'me çok dikkat edeceğim. Çünkü T Y T'de T Y T F'nim rezalet. Yani ben T Y T F'ni ne nasıl yapmam gerekiyor anlamış değilim hala. Yani bir öneriniz varsa yorumlara yazın. Çünkü ben çok kötü yapıyorum ya. T Y T F'm var ya, T Y T F'de böyle adam gibi netim olsa okey. Böyle T Y T F'de yükselsek, sen T Y T sosyal yedi. Ee, T Y T Türkçe idare eder, onu da yükseltiriz yani. Zamanla iki ayımız var da. Matematikten de problemleri çözersem benim hedefim okey yani. Benim ilk hedefim yüz bine girmek. O kadar yüksek bir hedefim yok. seksen net yapsam yeter bana. A Y T'de elli net yapsam yeter. Neyse hocam, şimdi şöyle bir kitap var bende. Güzel bir kitap bakın. Bayağı hoş bir kitap. Şöyle göstereyim size. Ee, Robert, Robert Kiyosaki'nin kitabı. Ben bunu birkaç sene, bir iki sene önce falan almıştım. Bir kere okudum, o zaman çocuktum, hiçbir şey anlamamıştım. Şimdi yeniden başladım. Yani başladım derken ben bayağıdır okuyordum bunu. Bayağı güzel bir kitap yani. Eğer okumak isterseniz okuyun. Ben bayağı not falan alıyorum. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Bak şöyle not falan alıyorum böyle. Notları falan alıyorum. Ben artık kafayı yedim. Delirdim iyice. Böyle bayağı güzel kitap yani. Almanızı tavsiye ederim. Böyle salak saçma hikaye okumayın. Pek bir yaram yaramıyor. Yani bilmiyorum, kişi, daha doğrusu şey ya. Kişilik mevzusu ama benim bu da çok hoşuma gidiyor. Bak şöyle hatta şey yapmışım. Buraya tarih atmışım. Bir netlesin bak, tarih atmışım. O zaman okumuşum. Böyle bir şeyler yazmışım buraya. iki bin yirmi bir yılında, şu an iki bin yirmi dörtteyiz. Neredeyse de üç sene geçmiş yani. üç sene önce okumuşum ama hiçbir şey anlamadığım için. <laughs> Sıkıntı yok. Unuttum daha doğrusu anladığım çoğu şeyi de. Evet hocam, benim gün bu kadardı. Bye bye. Pardon, bye bye değil. Bye bye eskide kaldı. Bye bye iki ay önceki Edepliydi. Şimdiki Edepli. Let's go.